Merhaba arkadaşlar, ben kısa sonra ne sonra Modlu Survival oynuyoruz, yanımda Adem var. Adem nasıl?
İyiyim kanki, sen nasılsın?
Hadi al chest. Kanka ben daha yeni şu ağacın üstünde bir şey görmüştüm. Ne taraftaydı o?
Ne gördün lan?
Nerede lan?
Ne gördün ne?
Aa şurada kanka gel.
Neredesin?
Ulan kanka orman içinde ev var.
Hangi beni teple? Ha gördüm tamam. Lan evine dayı.
Bu ne? Nere bura?
Ne bileyim ben.
Ağaç keselim hadi. Buraya, oraya spawn point çek.
Kanka o zaman burası bizim evimiz olur lan.
Olur.
Neresi? Burada yemek yeriz.
Al bunu.
Burada yemek yeriz. Burada otururuz. Burada da bir şeyler yaparız.
Mame. Left cap true. TP bas buraya. Kill.
Kanka şu önce evin yanını bir temizleyelim mi? Oğlum taş balta versene ya. Tahta balta ne 2 saat.
Cobblestone. Aa bu arada arkadaşlar kendi texture pack'imdeyim. Geri yaptım. Arap.
Kanki bana bir taş balta versen ben evin yanını temizleyeceğim.
Bekle.
Abi.
Şimdi odun kasacağız, gel. Al.
Oğlum değil de ben önce şu evin yanını bir temizleyeyim.
Al al.
At.
Bekle şu ağacı keseyim. Önüme geçme.
At.
Attım oraya.
Kanki onlar çok zor oluyor ya. Beyazlar olur.
Lan şuna bak ya, evin içine girmiş. Lan bu ev olmaz.
He?
Mal gibi gidip bir de evi dağıtmıyor. Bunu şöyle tek tek alayım da. Kanka şu koyunları al. Yatağı şuraya yaparız lan. Dışarı.
Bu ağaç ne zaman kırılacak? Ben biraz ava çıkacağım.
Kanka ben şunu kesiyorum vallahi, ev patlarsa sikimde değil.
Hayır.
Patladı. Ama ev patlamadı.
Ha, cam patlamış geri zekalı.
Cam yaparız.
Militan yavrusu.
Gerizekalı her yerde şey dolu. Odun dolu. Amele.
Her gördüğün odunu kırmak zorunda mısın?
Evet. Burası neden çıktı?
Evi patlatmışız. Lan evi kırmışsın geri zekalı.
Dur salak bir dur. Kanki.
Ha.
Bana şöyle. Ya.
Hadi gel bir şeyler yapalım.
Kanki dur şu köşe. Bak şu huşu kesiyorum ha.
15 dakikada bitireceğiz kanki, ben biraz madene gireceğim.
Şu huşu kestim mi? Patlamadı.
Ben madene gireceğim, 15 dakikada bitireceğiz çünkü yoksa crash veriyor.
Onun sorunu da çözeriz lan. İleride. Belki köşeler bomboş ya.
Doldur o zaman.
Buralar cam olacak.
O Chucky. İp bul, ip, ip.
Ne yapacaksın ipi?
Chucky yapacağım.
Çaki'yi ne yapacağım? Becerirsin sen.
Kanki Chucky çok lazım.
Cam patlamış. Ha, cam patlamamış lan. Ben şurayı şöyle kapatayım da.
Yatak yapsana iki tane.
He?
Yatak yapsana iki tane.
Yok.
Yürü siktir et o zaman. Allah Allah.
Akşam oluyor.
Olsun.
Arkadaşlar bugün veya yarın bu video gelir. Ya 20 Ocak'ta ya da 21 Ocak'ta falan.
Sabah yap istiyorsan.
Birinci gün. Saat 00. Oha, koyun düştü. Geber. Kanki.
Ne?
Bu evde yaşamak için önce etrafındaki ağaçları temizlememiz lazım.
Niye?
Yoksa ev boka batıyor.
Tamam.
Sanki önce yatakları yapalım, sonra koltuk, televizyon falan derken gelişiriz. Arkadaşlar bu modda böyle ev yapma falan var. Ama biz şans eseri bulduk lan bunu.
Allah'tan.
Bir de 2 saat onun malzemeleriyle uğraşacağımızı.
Kanki ben burada bayağı koyun buldum.
Kes. Al şu seti.
Sen set mi yaptın?
Ha.
Bire mi koyacağız, ikiye mi?
Ben 2'ye koyuyorum. Al.
Birimize yatak yapabiliriz.
Bende de var yürü.
Kaç tane?
3.
Tamam. Sen ikiye mi koydun?
Ha.
İkide yavaşlık vermiyor da şey yapmıyor ikide de.
Ben bir mobilya yapacağım. Oturarak video bitireceğiz Adem, gel.
Kaçıncı dakika?
10.
Oha 10 oldu mu?
Ha.
Yok lan 10 olmadı.
Oldu.
O benim altımdaki don niye görünmüyor? Ha, herkesinki böyleymiş lan.
Yo, benim altımda don gözüküyor.
Oğlum benim don görünüyor mu sende?
Hayır.
Bende görünmüyor.
Mal yandan şey yaptıysan.
Ha tamam. Geri zekalı. Armorlarımın canını azalttı.
Bu sandalye nasıl yapılıyordu?
Oğlum birinci bölüm sıkıncı gibi mi geçti ne oluyor? Salak gibi gezdik sadece. Kanki.
Ne?
Yaptın mı sandalye?
Evet.
Nereye koyacaksın sandalyeyi?
Aha, botlar çakışıyor.
Koy yatak. Ne?
Botlar çakışıyor.
Derken.
Sadece bu masadan yapabiliyoruz.
Koy bakayım.
Ana yanlış koydum.
Bence dur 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 dur. Dur bak bunu böyle ortanca yapalım.
Ana.
Heh. Bak bunlar buraya mı yapacağız?
Buraya çit yapacağız. Çit nasıl yapılıyor?
Bir dakika oğlum.
Çit.
Getir sandalye var.
Bekle.
Sandalye nasıl yapılıyor?
Çit lazım bize, dur.
Yok, tamam.
Al şunu. Çek onu, çek.
Hadi abi ya. Çabuk bitir. Lan ne yapıyorsun ya? Amına koydum. Evet, al. Camı kırdın geri zekalı.
Sen kırdın geri zekalı. Çık ya çık.
Koy sandalyeleri.
Hadi gel.
Ne de güzel koydun. Otur hadi otur.
Bak bana. Evet arkadaşlar, bir bot serverda serimizin son bölümünün sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.